Herkese merhaba. Bu kanalın sıkı takipçilerinin bildiği üzere geçtiğimiz hafta Türkiye'ye gittim ve bir aile ziyareti gerçekleştirdim. Ankara'daydım, başkentteydim. Doğduğum, büyüdüğüm şehirdeydim. Aslında çoğu arkadaşım orada yaşıyor fakat kısıtlı bir süreliğine gidince herkese haber veremiyorsunuz. Zaten haber verdiğim arkadaşlarımla bile görüşemedim. Çok az insanı görüp gelmiş bulundum. Ama ne yalan söyleyeyim, zaten en büyük gidişlerim anne ve babamı görmekti. Hani bir filozoftan, bir yazardan, bir öğretmenden değil de zamanında Arsenal teknik direktörü Arsene Wenger'in bir sözünden etkilenmiştim. O zamanlar yaşım bayağı küçüktü. 14-15 yaşlarındaydım. Belki 1-2 yaş daha büyüktüm. Şimdi çok net hatırlamıyorum ama bu Arsenal'in yenilmez olduğu sezonlardı işte. Arsene Wenger belgesel gibi bir şeyle konuşuyordu. Futbolcularla konuşması, gündelik muhabbetler falan esnasında orada bir cümle sarf etmişti. Ya çocuklar, şu an önümüz yaz. Hepiniz dört gözle tatili bekliyorsunuz. Ama ne yapın edin, tatilinizde mutlaka anne ve babanızı görün. Hatta onlara en az bir hafta ayırın. Çünkü ileride isteseniz de bunu yapamayacaksınız. Yani uzakta yaşayanlar için en büyük tavsiyem budur. Anne ve babanıza ne yapın edin, bir hafta ayırın demişti. Ben bu sözü dinlediğimde henüz Ankara'daydım. Yani anne ve babamın yanında yaşıyordum. Ama işte öyle bir yer etmiş ki bazı sözler öyle bir hatırlanıyor ki. İşte benim ilk gurbetim İstanbul'dur. İstanbul'dan sonra Almanya oldu. Hani Ankara'da yaşarken kendilerinden kaçtığım, uzaklaştığım anne ve babamı gurbete çıktığımda ziyaret etmeyi hiç ihmal etmedim, hiç eksik etmedim. Hatta <laughs> ben işte gurbete çıktıktan sonra ilişkimiz daha da iyiye gitti onlarla. Bu Türkiye ziyaretimde de onları hem size tanıtmak hem de böyle bir anı bırakmak için kendileriyle söyleşi yapmıştım. Bence tatlı bir şey oldu, samimi bir şey oldu. Onu da lütfen izleyin izlemeyenleriniz varsa. Bu videonun açıklama kısmına bırakacağım. Kart olarak da yukarıya ekleyeceğim. Bugün aslında biraz Türkiye ziyaretim üstüne konuşmak istiyorum. Hani orada neler yaşadım, neler gördüm. Almanya gelme kararımı gözden geçirdim mi, ne gibi sorgulamalar yaşadım falan. Ya çünkü şöyle bir şey var. İnsan yaşadığı yere bir şekilde alışıyor. Yani ben Almanya'da yaşadıkça, burada yıllarımı geçirdikçe buranın her yerini görmeye başlıyorum. Hani nasıl ki şimdi Türkiye'de doğup büyüyen birisi Türkiye'nin her yerine hakimse, hani iyisi, kötüsü, işte tehlikeli mahalleleri, üçkağıtları, esnafın kurnazlıkları, sanayiye gittiğinde bir ustadan nasıl kazık yemeyeceğini bilmesi gibi ya da işte pazardan sebze seçerken o pazarcıyla nasıl muhabbet edeceğini biliyor ya. Yani en kılcal damarlarına bile hakim oluyorsunuz bir ülkenin. Şimdi ben ilk geldiğimde Almanya'ya, zaten kanalımdaki videoları da baştan beri izleyenler bilir, çok pozitif bir havadaydım. Çünkü bir yere yeni gelmiştim. O yeninin verdiği bir heyecan vardı. Her şeyi ilk kez görmenin getirdiği bir heyecan vardı. Bazı şeylerin daha iyi olduğu için ya ben nereye düştüm, burası harikaymış hissiyatı vardı. Ve yalan yok, hani benim Almanya hayatım öyle o kadar da kötü geçmiyor şimdi. Hani burada şey yapmayacağım işte aslında böyle değilmiş, Almanya berbatmış, şöyle kötüymüş falan demeyeceğim. Ama hiç beklemediğim şeyler de yaşadım, gördüm, görüyorum burada. İşte en basitinden Almanya'da ben kuralların, her şeyin çok böyle kitaba uygun, yerli yerinde, herkesin buna çok dikkat ettiğini, dikkat etmeyenlerin de hakikaten cezalandırıldığını ve bir daha bunu yapacak cesareti bulamadığını falan düşünürdüm. Öyle değilmiş. Hani burada da kim kime dumduma bir düzen var açıkçası. Hani dışarıdan göründüğü gibi değil. Hani buranın da sınırları kevgir gibi. Burada da isteseniz çok rahat vergi kaçırıyorsunuz. Hani burada da adam kayırmaca var. Burada bir de üstüne göçmensiniz. Göçmenliğin getirdiği bazı zorluklar da var. Hani ne bileyim çok acayip dünyalar var. Mesela hiç yaşanmayacak düzeyde kötü. Ben Türkiye'de öyle kötü mahalleler görmedim. Öylesine kötü mahalleler var. Ama enteresan bir şekilde de gündelik yaşamımızda da bunun izleri çok az var. Yani ben işime gücüme gittiğim sürece, işte kiramı ödediğim sürece, hobilerime vakit ayırdığım sürece, arkadaşlarımla buluşup görüştüğüm sürece bu tip yönlerini de çok görmüyorum. Yani kendi kendime takılıyorum. Yani birçok insanın da yaptığı gibi. Dolayısıyla hani gündelik yaşam öyle hani huzursuz falan değil. Bütün bu kötü olan şeyleri bilsem de, öğrensem de bunlar gündelik yaşamımı çok etkilemiyor. Ben yine bildiğin gibi yaşıyorum işte. Çıkıyorum, sokaklar sessiz, parklar huzurlu, nehir kenarları boş. Bir mekana oturmak istediğinizde bir sürprizle karşılaşmıyorsunuz. Ne hesap ödeyeceğinizi biliyorsunuz. Aşağı yukarı ne yiyeceğinizi, ne kalitede yiyeceğinizi biliyorsunuz. Bir kişiyi bir yere davet ettiğinizde ya o hesabı ödeyebilir miyim, işte ne kadar tutar diye bir düşünce kafanızda olmuyor. Birçok faaliyet var, katılabiliyorsunuz. Hani hem sanatsal hem kültürel hem spor, yani birçok şey var. Ve işte Türkiye ile aslında en büyük farkı oluşturan şey de bu. Mesela buranın medyasına da bu kötü haberlerin hepsi yansıyor ama dediğim gibi gündelik hayat bir şekilde akıyor. Fakat bizde öyle bir şey var ki gündelik hayat her zaman işte siyaset olsun, başka çeşitli haberler olsun, ne bileyim çeteler olsun, yolsuzluklar olsun, şiddet olayları olsun. Bu bizim gündemimize, bu bizim gündelik hayatımıza çok daha fazla müdahil oluyor. Yani atıyorum babam mesela siyasetle ilgilenen birisi, işte her gün mutlaka 2 ya da 3 tane haber izler, yorum izler, tartışma programlarına bakar. Ülkede ne olup bittiğine dair bir fikriyatı, bir bilgisi olsun ister. Ben de işte ister istemez aile evinde bir hafta geçirince uzun süredir olmadığı kadar ana haber bültenlerine maruz kaldım. Ve tam benim gittiğim sırada da işte bu CHP, kurultay davası, bu Gürsel Tekin, şu bu bir sürü olay meydana geldi. Ya sürekli bu konuşuluyor. Bakıyorum televizyonda sürekli bu konuşuluyor. Hani şeyde fark etmiyor orada, kanal fark etmeksizin bakın. İşte iktidar yanlısı kanalından işte muhalif denilen kanala hepsinde bu konuşuluyor. Yani başka hiçbir şey yok. İşte sokakta bu var. Sokakta zaten ekonomi aslında başat şey de. Hani Almanya'da da mesela bir AfD problemi var. AfD ırkçı bir parti. Aslında bu Nazilerin devamı sayılan bir parti. Ve şu an anketlerde, kamuoyu yoklamalarında seçim olsa en çok oyu alacak parti. Büyük bir sorun. Aslında Almanya için gerçekten çok büyük bir sorun. Ya Almanya'ya geçtim. Bakın her şeye geçtim. Kişisel olarak benim için de çok büyük bir sorun. Çünkü ben burada bir göçmenim. Bu parti göçmen karşıtı bir parti. Ama ben burada mesela medyaya baktığımda, tartışmaları izlediğimde o kadar gerilmiyorum. O bir haftada gerildiğim kadar gerilmedim. Yani artık tartışmanın biçimi mi diyeyim, tartışmanın düzeyi mi diyeyim, ne diyeyim, yani insanların onu sokağa taşımaması mı diyeyim. Yani bir fark var arada. Bu mesela iki ülkenin gündelik yaşamını ya da yaşamı belirleyen, yaşama bakışını belirleyen en büyük fark bu gibi geliyor bana.
Yani biz çok ateşliyiz, biz çok duygusalız. Buradaki insanlar da oturuyor mesela. Ya çok büyük bir delege. Mesela AfD tartışması deyip geçmeyin. Burada çok büyük olaylar oldu. Mesela bir tane Afgan'tı sanırım. Bir kentin ortasında eline bıçağı aldı. Bir tane polis memurunun böyle gırtlağına sapladı bıçağı. Ya bu çok büyük bir olay. Ya da defalarca mesela araçlar Noel pazarlarında yüzlerce insanın üstüne sürdü. O kadar insan öldü. Ya da tren istasyonunda bıçaklı saldırılar oldu. Tramvayların içinde, otobüslerin içinde bıçaklı saldırılar oldu. İşte bütün bu olaylar bu göçmen karşıtlığını tetikledi falan filan derken bakıyorsunuz hani sokağa çıktığınızda kimsede o şey yok, hani o panik hali, o endişe, o işte ne olacağız biz, vah vah tüh tüh. Ya da ne bileyim işte markete gittiğinizde, pazara gittiğinizde esnaf size şunu demiyor. Ya işte olayları görüyor musun? Bak işte bu o borsayı zıplattı, kur şöyle oldu. O yüzden de işte bugün aldığım marulun fiyatı şuraya geldi. Yo, aldığın şeyin, sattığın şeyin fiyatı da belli. Yani bu stabillik, bu yerleşiklik bence buranın en büyük farkı. Şunu idrak ediyorsunuz aslında. Hani gündelik siyaset o bu hareketli olabilir, çalkantılı olabilir. Sistemin dışına çıkan aşırı uç partiler sistemin ortasına gelebilir. Ama burada bir sistem var, burada bir kuvvetler ayrılığı var. Mesela bu parti diyelim iktidar oldu. Ki Amerika'da mesela hiç uzağa gitmeyelim. Amerika'da, İngiltere'de, İtalya'da faşist diyebileceğimiz, sağcı diyebileceğimiz iktidarlar var. Ama hiçbir zaman o dediklerini yapamadılar. Mesela İtalya'da Meloni bütün göçmenleri atacağım diyordu. Atamadı. Kurallar var, kaideler var, yargı mekanizması var, yasa mekanizması var. Yani öyle elini kolunu salladığı gibi asarım keserim dese bile göreve geldi hiçbir şey yapmıyor. Söylemlerini yumuşatıyor. Keza Trump bir şeyler yapıyor ama sürekli de yargıdan dönüyor bu yaptıkları. O da işte arkadan dolaşıyor. Bir adım daha atıyor. Yargı onun tekrar önünü kesiyor. Ya da her ne kadar tek adam gibi görünse de işte bir vali diyor ki ben kentimde Trump'ın aldığı kararları uygulamayacağım diyor. İstediği kadar yapsın diyor. Ben burada onu yapmayacağım diyor. O yüzden de galiba sokağa ve gündelik hayata, işte ekonomiye, ekonominin bu kadar oynak olmasına yol açmayan şey galiba bu sistem. İnsanlar ne olursa olsun şunun galiba bilincinde. Hani mesela Almanya'da öyle bir sistem kurulmuş ki şu an AfD bile iktidar olsa hiçbir zaman mutlak güç olamayacak. Belki de bu rahatlıkla ya bir de bunları deneyelim bakalım ne yapacaklar. Çünkü sadece hani göçmen karşıtı, ırkçı bir parti gibi etiketlense de sadece o kaba sığacak bir parti değil. Yani başka söylemleri de var. Ben hiçbir harekete böyle çok büyük, hakikaten insanlık karşıtı olmadığı sürece bok atmıyorum. Hani AfD de kendi yoludur, kendi düşüncesidir. Bir takım fikirler öne sürebilen enteresan, aykırı bir parti yani. Hani benim hiçbir zaman yakın olacağım bir hareket değil ama mesela burada yaşayan insanların çoğunda olduğu gibi hani onların iktidara gelmesi beni çok endişelendirmiyor açıkçası, öyle söyleyeyim. Ha işte bu mesela endişelendirmiyor. Yani Türkiye'de mesela sürekli bu var. Endişe. Yarın ne olacak? Şu ne kadar olacak? Yarın güvende olacak mıyız? Yarın oraya bir operasyon olacak mı? Yarın yeni bir ülke uyanacak mıyız? Türkiye'de bu hissiyat var. Hani insanlar diken üstünde, insanlar huzursuz. O kadar hızlı ve o kadar büyük değişimler oluyor ki üst üste. İnsanlar gelecekleri üzerine düşünemiyor. Bugünü kurtarmaya çalışıyor. Ya da şöyle gelecekleri üzerine aslında düşünüyor. Yani herkes tabii ki geleceği üzerine düşünüyor ama Türkiye'de bu biraz daha fazla. Mesela Görüştüğüm az sayıdaki arkadaşlarımla olan sohbetlere de bu yansıyordu. Yani hepsi bir şekilde kendini kurtarmanın peşinde. Mesela ben açık konuşayım, burada istediğim hayatı oturtamadım. Daha henüz istediğim seviyelerdeki işlerde çalışmıyorum. Görece az kazanıyorum. Yaş dezavantajım var, dil dezavantajım var. Zaten göçmenim ama mesela gelecekle ilgili o kadar kaygım yok. Ya bir şekilde hallederiz diyorum. İşte böyle oluyor. Hani bugünden yarına 1 euroya aldığım şey yarın 10 euro olmayacak. En azından onun güvenci var. Evet, az kazansam da bu kazancımı ayarladığım sürece yediğim, içtiğim, sosyal hayatım bir şekilde kontrol altında oluyor. Hani ben onun belirleyicisi olabiliyorum. Yani işte atıyorum iyi kazanan belki ayda 8 kere dışarı çıkıp eğleniyordur. Ben de kötü kazanan birisi olarak ayda 2 ya da 3 kez dışarı çıkıp eğlenebiliyorum. Hani aradaki fark bu. O biraz daha iyi besleniyordur. Ben daha kötü besleniyorum diyeceğim ama aslında işte ya hani bunu söylemek üzücü ama hakikaten burada az da kazansanız iyi besleniyorsunuz ya. İşte Türkiye'de mesela bunun kaybolması ya en azından şu en temel insan haklarının var olmaması çok can sıkıcı. Evet, Türkiye uzaktan çok güzel. Bakın Türkiye'de yaşamak, ben Türkiye'de olduğum için o kadar rahattım ki. Mesela buraya ben çok hızlı bir süreçle paldır küldür neredeyse taşındım. O yüzden bazı şeyleri yapmayı unutmuştum. Bazı şeyler kalmıştı ve her gittiğimde işte ufak ufak böyle bürokratik işlemlerimi tamamlıyorum. Ya mesela orada bir devlet dairesine gittiğimde o memura nasıl yaklaşmam gerektiğini, nasıl yaklaşırsam işimi çabuk çözeceğimi bildiğim için hani hemen gerçekten o yollarla gidip işlerimi çok kısa sürede halledebiliyorum. Hani mesela diyorum ki lan ne güzel ha, işte Almanya'da bunun için 3 ay 5 ay uğraşıyordum. Bak burada yarım saat bile sürmedi çözmem. Hani bu kısmı güzel. İşte hiç tanımadığın insanlara laf atıp ana dilin olduğu için nasıl tepki vereceğini, nereden geldiğini, 3 aşağı 5 yukarı nasıl bir insan olduğunu, seni nasıl karşılayabileceğini bildiğin için sohbet etmek, her konuda kendini çok iyi ifade etmek. Bir de rahat olmak. Yani sokağını biliyorsun, taşını biliyorsun, oradaki çukuru biliyorsun, o çukurdan atlayacağını biliyorsun falan. Hani o ezberler kaybolmamış. Ya nasıl diyeyim, kendini tekrar evinde gibi hissediyorsun. O kısmı çok güzel. Ve bizim insanımızın iyisi de gerçekten iyi yani. Şimdi Türkiye'yi totalden kötü görmek falan çok saçma olur. Hani bizim insanımızın iyisi gerçekten çok iyi. İşte onlarla karşılaştım, onlarla muhabbet ettim. Hani ayaküstü de olsa o insanlarla sohbet etmek çok iyi geldi. Ne bileyim işte Avrupa'da olmayan o lokal şeylere ulaşmak, onların içinde olmak çok güzeldi. Ama işte orada bulunmanın ekonomik bedeli o kadar ağırlaşmış ki bakın inanın ben şey kafasındaydım. Ya hani Almanya'da az kazanıyorum. Hani böyle biraz hesaplı yaşıyorum. Hani mesela canımın her istediğini o kadar rahat yapamıyorum. Hani tamam yapabiliyorum ama o kadar rahat yapamıyorum. Acaba dedim hani bir hata mı ettim yani Türkiye'de falan. Ya bir yokladım mesela Türkiye'deki iş piyasasını. Ama yok. Yani bir güvencesi yok. Yani bugün iyi kazansam bile yarın onun süreceğinin bir garantisi yok ki. Asıl kötü olan şuydu. Gerçekten iyi kazanan arkadaşlarım var. Onların bile bir sene, 2 sene önce bu arkadaşlarım ya biz burada iyiyiz yani. Tamam sen orayı iyi diyorsun, işte Avrupa'da yaşamak diyorsun, işte çocuklar falan diyorsun ama Türkiye iyi ya biz şimdilik abi iyi kazanıyoruz derken artık o iyi kazanan insanlardan bile hani geçim sıkıntısı, ne olacağız, Ya çocuğun okul taksidi aldı yürüdü. İşte kiramız şuradan şuraya geldi. Ya çoğunun oturduğu ev kendisinin olsa bile. Ya velhasıl onlardan bile şeyi duymaya başladım. Abi bu iş teker dönüyor şimdilik ama hani eskisi kadar artmıyor. Şimdilik sadece dönüyor. Yarın bir gün bu eksiye de geçebilir hissiyatını alıyorsun. Ya bu insanlar Türkiye'nin hani kaymak tabakası, hani çalışan kesimin kaymak tabakası. Onlarda bile bu endişe varsa bu kötü bir şey. Düşünün, ben buranın alt gelir grubundayım, yani az kazananlar sınıfındayım ama hani endişe düzeyim oranın en yüksek kazananı kadar değil ya da yaşam kalitem mesela o kadar kötü değil. Hani yaşam kalitesinden öyle şey bahsetmiyorum. Yani ben Avrupa'ya bir kere şunun için gelmedim. İşte ev alayım, apartman yaptırayım, lüks araçlara bineyim. Ben onun için gelmedim. Ben belli bir yaşam tarzı için gelen birisiyim. Benim için kaliteli gıdaya, temiz gıdaya ulaşmak bile önemli bir kriter. Şimdi Türkiye'de ne kadar paran olursa olsun temiz gıdaya ulaşamıyorsun yani bir yerden sonra. Ne yediğini bilemiyorsun. Ya da ulaşsan bile bedeli çok fazla oluyor bunun. Hani onu geçtim, herkes şikayetçi. Herkesin bir derdi var ama herkes bunu kısık sesle dile getiriyor. Kimse gümbür gümbür fikrini söyleyemiyor. Herkeste bir korku, endişe hakim. Ya şey bile çok kötü yani. Beni üzüyor açıkçası. Görüştüğüm herkesin ya sen iyisin işte yurt dışına gittin, kurtardın demesi. Hani ben de tutup o insanlara ya öyle diyorsunuz da işte yurt dışında şöyle sorunları var falan filan diyemiyorum. Çünkü o insanların gözündeki o özenme hali falan onu görüyorsun. Yani şimdi ben tutup da ona ya böyle diyorsun da bak oranın da şöyle şeyleri var falan. Bazı zorluklar şuna. Onlardan falan bahsedemem ki. Yani ne diyeyim şimdi? Başını büküp eyvallah deyip geçiyorsun yani. Ne diyeceksin ki? Karşılaştığım gençlerin neredeyse tamamının abi nasıl gideriz? Bize bir fikir ver. İşte şunu şunu yapıyorum. Sence şu yolla gitmek doğru mu? Yani herkesin kafasına bir gitme fikri olması. Ne bileyim sokakta gördüğüm yoksulluğun ya da sefalet düzeyinin artmış olması. Birçok insanın benden yaşça büyük birçok insanın ve böyle hani şey falan değil, yol kenarında oturan falan değil. Yolda yürürken önümü kaç kere kesip insanların benden para istemesi. Hani son derece sıradan ve günlük kıyafetlerimle gitmeme rağmen onların bile dikkat çekmesi. Yani bunlar beni üzen, hatta böyle rahatsız eden şeylerdi. Yani hakikaten benim bir tane bir çantam var mesela. Deri bir çanta. Ya onu takıyorum diye adam hani gelip beni zengin sanıyordu ya, anlatabiliyor muyum? Ya halbuki kıçı kırık bir çanta. Ya da atıyorum X marka ayakkabı giydim diye bir mağazaya girdiğimde bir fiyat sorduğunda ha iyiymiş güzelmiş hani biraz benim bütçemi açar deyip hani çıkmak istediğinde sen de şu kadarlık ayakkabı giymeyebiliyorsun ona mı pahalı diyorsun cevabı almak falan. Yani bunlar bana çok acayip geldi. Yani böyle değildi, hani bu kadar değildi Türkiye. O yüzden üzdü. Hani sorunları şu bu değil. Bendeki hissiyatı anlatıyorum. Yani burada işte Almanya Türkiye kıyaslaması şeklinde bir şey hani ister istemez girmiş oldum ama kıyaslama değil. Ben hissiyatlardan bahsediyorum. Hani Almanya'da olma hissiyatıyla Türkiye'de olma hissiyatı. Hani şimdi doğrudan siyaset yapmıyorum ama hani söylediğim her şeyin içinde maalesef bir siyaset gizleniyor ama siyasi partilerle bir işim yok. Yani onlardan bağımsız konuşuyorum bunları, bu gözlemleri. Onlardan bağımsız yapıyorum. Hani böyle şeyler hissettim.
Mesela işte şeyi düşünürdüm yani ya bir gün döneriz ya Türkiye'ye. Hatta baktım burada keyfim yerinde değil. 2-3 sene içerisinde bile dönerim falan diyordum. Şunu gördüm yani sanki dönemeyeceğim gibi hissettim. Mesela bu da kötü bir şey. İnsanın memleketine dönemeyecek olma hissiyatı. Ha neden dönemeyeceksin? Beni burada zincirle mi tutuyorlar? Hayır. Dönersin ama abi burada öyle alışkanlıklar edinmişsin ki yani insan onu arar yani, anlatabiliyor muyum? Ya da bunları bırakmak da kolay değil. Çok basit, çok gündelik şeyler. Yani ben işte Almanya'dayım. Mesela hafta sonu vaktim olduğunda işte bir Belçika'ya gidebiliyorum, bir Hollanda'ya gidebiliyorum. Ya da ne bileyim Almanya içerisinde zaten gezebiliyorum. Şimdi ben buna alışmışım. Ya da ne bileyim burada hani toplu taşıma kullanırken istasyonda bir turnikeden geçmiyorsun. Otobüse arka kapıdan binebiliyorsun. Bir güvenlik koridoru yok. AVM'lere girerken gerilmiyorsun. Havalimanlarına girerken öyle aşırı bir güvenlik şeritlerinden, kontrollerinden geçmiyorsun. Hani şimdi bunlar ister istemez bir alışkanlık yaratıyor. Türkiye'ye gittiğinde düşün. Hafta sonu canın bir çıkıp dolaşmak istedi. Hadi bir Belçika'yı göreyim dedin. Hani yapamıyorsun ki abi. Paran olsa vizen çıkmıyor. Ya kaldı ki vize falan şöyle hani vize en kötü 3 ay sonra çıkacak. Ya ben diyorum ki mesela ben yarın abi canım istedi. Baktım hava güzel, işim de yok. Bir şöyle bir gidip günlük tur yapacağım. Bu. Hani bunu yapamıyorsun. Alışkanlıklar dediğim şeyler böyle şeyler. Yani bunlar da benim için az bu şey değil. Yani kimi için hiçbir şeydir ama benim için önemli şeyler. Bunlara da şimdi alışınca ha deyince bırakmak da istemiyorsun yani. Sonra her gittiğimde bakıyorum makas daha da açılıyor. Onu da görüyorsun, düşünüyorsun. Yok diyorsun, tamam abi sen artık orayı kapat, o defteri kapat, Türkiye defterini kapat. İşte Almanya odaklan. İşlerin tam istediğin gibi mi gitmiyor? İşlerini daha iyi yapmaya çalış, yoluna koymaya çalış. Ya da biraz daha çaba sarf et. Yani şimdi Avrupa beni şu anlamda kötü etkiledi. Yani biraz tembelliğe alıştırdı açıkçası. Neden derseniz hani ya burada bir tercih yapıyorsunuz. Hani çok para mı, çok zaman mı? Ben biraz zamanı seçtim ve hani bana işte gezecek, bir şeyler yapacak, kendimi iyi hissedecek zaman kalsın konusunu çok sevdim. Hani Türkiye'de bunu istesem de yapamıyordum. Baktım buna güzel, şimdi buna da alıştım. Ama şimdi bu alıştığım şey hani bahsettiğim o kısıtlama hali var ya, işte iyi kazanan ne bileyim istediğini daha kolay yapıyor. Ayda belki 8 kez dışarı çıkıyor ama ben bunu 2-3'le sınırlamalıyım. Daha kontrollü hareket etmeliyim falan dediğim şeye indirgiyor beni. Ama bir yandan o adamdan da daha çok vaktim oluyor eğlenmek için ya da hobilerime vakit ayırmak için. Ya burada her hobi de parayla değil çünkü. Yani parayla olsa bile çok ufak paralara. Hani buna da alıştığım için aslında tembelliğe alıştığım dediğim kısmı bu. Yani haftada 3 gün 4 gün çalışmaya gerçekten fena alıştım. Hani Türkiye'den döndükten sonra dedim ki ya henüz gençsin, çok yaşlı değilsin. Biraz full time çalışmaya tekrar yönel. Biraz daha para kazan. Tamam yine çok böyle açılma saçılma. Kazandığından da biraz kenara at. Atıyorum fiziki durumundan düştüğünde, enerjin düştüğünde tekrar bir yavaşlarsın, gazdan ayağını çekersin. İşte ne bileyim Almancadan biraz kopmuştum. Eskisi kadar Almanca çalışmıyordum. Hani kursum biteli hatırlamıyorum ama 6-7 ay oluyordur.
Hatta daha uzun bile oluyordur sertifika alalı. Hani aldıktan sonra oturup da tek satır Almanca çalışmadım. İşte sokakta gördüğüm, iş için muhatap olduğum, bazen de videolar, haberler izledikçe kulağıma giren bir şey Almanca benim için. Ama böyle çok akıcı, ana dil seviyesinde değilim. Onu fark ettim. Çünkü hep aklımın bir ucunda Türkiye'ye dönüş yapmak vardı ya. Şimdi bakıyorum o kapı yavaş yavaş kapanıyor ya. Abi dedim sen şimdi Almancanı da çalış. Burada daha iyi tut. Hani şimdi böyle hafif tırnaklarımı böyle Almanya'ya geçirmeye başlayacağım. Yani onu idrak ettim. Bulunduğum noktanın o kadar da kötü olmadığını idrak ettim. Hani Türkiye ziyareti ben de buna yol açtı. Biraz bunları da sizle paylaşmak istedim. Hani biraz ne olup ne bittiğini de kendimce anlatayım dedim. Hani çok şey var. Anlatacak belki çok şey var. Belki bunları ilerleyen videolarda yine böyle paylaşırım ama bugün bu kadarını anlatasım geldi. Bugün böyle bir şey çıktı. Belki başka bir gün otursam, başka bir saat otursam çok daha farklı şeyler söyler. Çok daha farklı bir şekilde ifade edebilirdim kendimi. Ama benim videolarım böyle metinsiz, doğaçlama, o an aklımdan ne geçiyorsa onu söylüyorum. Tabii ki öncesinde kendimi bir hazırlıyorum zihinsel olarak. Ama dediğim gibi şu videoyu, şu konuyu yarın çeksem inanın farklı şeyler söylerdim. Ha belki içerik aynı oldu ama farklı ifade ederdim falan. Belki daha iyi ifade ederdim. Belki daha kötü, bilmiyorum. Ama ben böyle ne çıktıysa onu paylaşıyorum. İçimden ne geliyorsa da onu anlatıyorum. Filtre yok, hesap yok, kitap yok. Olan bu, biten bu. Benim görüşüm bu, benim yaşadığım bu, benim kanalım bu. Abone olun, destek olun, videoları paylaşın, beni takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.